Çalışmaya devam.
Yani.
Cam gibi biber.
Hava bu bulutlu.
Nasıl?
Hava bulutlu geldi.
Biber işi.
Biber işi geliyor. Hava bulutlu. <laughs> Elini kesti. Bak.
Elini kes benim aşkım.
Sen oraya şu saplı bir bardak meydana getir. As boynuna.
Buz gibisin.
Ta saçlar nasıl bembeyaz olmuş kızı. Kar yağmış sanki saçlarına.
Mehmet bakın. Saçını kar ya.
Kar yağdı saçlarıma. Evet. Mola bitti, devam. Evet, bu da şeker pancarı. Toprakta böyledir bak. Bu da biber tarlası. Molaya çıkıyor. Aşkım bak buraya. Bak buraya. Turist Ömer'e dönmüşsün ha. Evet, molaya gidiyoruz. Ne? Ne diyorsun? Söyle.
İyi.
Molaya gidin.
Molaya gidelim. Yemek yiyelim.
Evet.
Biber topluyorum.
Saat 1'i 7 geçiyor. Yeni molaya çıktık.
Hadi.
Aşkım gel.
Nerede oturuyor? Havsada gidelim.
Bir yer buluruz kız. Topladığımız biber. Ey can, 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 canı, canı, le, can, le, can, le, can, canı, canı, le gidiye, le gidiye, vay. Le gidiye, le gidiye, vay. Ah le gidiye, le gidiye, vay. Can, canı, Zekeriya. Evet, su geldi.
Bugün arkadaşlar Çumra Çiğdemli'de biber toplama.
Seni çekme şimdi.
Öznur nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Biber işi.
Çok iyi.
Güzel değil mi?
Güzel güzel.
Çıkın çıkın gelin diyor.
Çıkın çıkın gelin.
Yövmiye 1000 TL. Tarlamız böyle. Gelmek isteyen arkadaşlar buyursun gelsin.
Abla nerede paylaşacağım bunu?
Sıdık abi nasıl gidiyor biber işi?
İyidir valla, sığdır ama ya.
Çok güzel değil mi?
He.
Zeynep nasıl gidiyor?
Bence çok iyi.